Mutluyuz. Burası Eyüp Sultan ilçemizdeki Akşemsettin'deki kreşimiz. 105 kreşimizden bir tanesi. Farklı tiplerde kreşler üretiyoruz ve gördüğünüz gibi aslında yapılarımızın her yerde estetiği güçlü, çevreye değer katan yeşil alanları, çocuk parkları ve gerçekten nitelikli, kimlikli alanlar biçiminde üretiyoruz. 105 kreşimizde de bu kimliği, bu niteliği görebilirsiniz. Aynı zamanda içinde kullandığımız bütün malzemeler, lavabolarından tutun masalarına, sandalyelerine, yemek odasındaki ya da yemek bölümündeki bütün malzemelere varıncaya kadar en üst kalite olacak demiştim arkadaşlarıma. Ve arkadaşlarım tümden kreşleri bu şekilde imal ettiler. Ve şunu söylemiştim bu yola çıkarken, çocuklarımızı açacağımız bu noktalarda çocuklarımız şunu bilecekler. Bize devletimiz en güzel okulu yapar, en güzel eğitim yuvasını yapar, en güzel kreşi yapar, en güzel çocuk eğitim merkezi yapar. Yani hiçbir çocuğumuz, hiçbir gencimiz kendisini geride bırakılmış hissetmeyecek bir düzeni önce bu yapılardan, bu biçimi güzel ortamlarda hissedebilirler. Onun için burada tümden bu bakış açısıyla hareket ettiğimizi ve gördüğünüz bu nitelikli, kimlikli yapıların bu şekilde ortaya çıktığını ifade etmek isterim. İnanın bu çok daha farklı maliyetlere, çok daha ne diyelim yanlış bir söz kullanmak istemiyorum ama daha basit bir biçimde imal edilebilirdi. Ama biz kalıcı olmasını ve çok uzun yıllar hizmet etmesini arzuladığımız için bu şekilde imal ettik. Bir başka boyutu da depreme dayanıklı güçlü bu yapılarımız çevresiyle birlikte inşallah 200 hedefimize ulaştığımızda Allah korusun bir afet anında çocuklarımızın her türlü ihtiyacını görebilecek, jeneratöründen içindeki bütün imkanlarına kadar aynı zamanda çocuklarımız için, anneler için o zor anlarda, o zor koşullarda birer soluklanma, acil durum anında birer hizmeti, ihtiyacı alabilme noktalarına dönüşecek. Biliyoruz ki afet anlarında ne yazık ki en çok aslında çocuklarımız hırpalanıyor ve çocuklara buralar büyük bir fırsat alanı. O zor anlarda, o zor koşullarda onları rehabilite eden, onlarla beraber vakit geçirilen, aileleriyle birlikte beraber oldukları mekanları bu şekilde üretiyoruz. Tabii kolay değil yani 4-4,5 senede 105 kreşin sahibi olmak ve 33 tanesi daha şu anda bitmek üzere olmasını sağlamak. Bunlar kolay işler değil ve gerçekten gururla söylüyoruz. Gerçekten hani rekor sayıda, rekor kilometrede metrolar açtık, açmaya devam edeceğiz. Ama beni her bir kreş bir metro kadar heyecanlandırıyor ve gururlandırıyor. Çünkü burada eğitim gören çocuklarımızın yarınlarda bu ülkeye neler kazandırabileceğini tahmin bile edemeyiz. Bu noktalarda eğitim alan çocuklarımızın çok güçlü bir biçimde eğitim aldığını da altını çizeyim. Müfredatı özenle hazırlanmıştır. Müfredatına başta Boğaziçi Üniversitesi ve Ülkemizin çok kıymetli sivil toplum kuruluşları olmak üzere onların katkılarıyla beraber hazırlanan müfredatla çocuklarımız burada eğitim alıyorlar, oyun oynuyorlar ve hayata hazırlanıyorlar. Birçok hayatında ona katkı sunacak, gelişimini hızlandıracak sistemle çocuklara özel olarak özenli bir biçimde aktarılan eğitimcilerin katkılarıyla sürdürülen buradaki müfredatla hazırlık yapıyorlar. Aynı zamanda bu yapılar sadece okul öncesi eğitim uzmanları değil, aynı zamanda psikolojik danışmanlar, aynı zamanda sosyal hizmet uzmanlarımız, yöneticilerimiz, yani eğitimin farklı statülerinden çok özel, kıymetli eğitim almış genç hanımefendiler ağırlıklı burada eğitimci olarak görev alıyorlar. Yani bugün gerçekten 1400 civarında çalışanı bu bölümde, bu hatta hizmet eden yol arkadaşlarımızın büyük bir kısmının da ayrıca kadın olduğunun da altını çizmek isterim. Gerçekten kendi içinde olmayan bir şeyi şehre kazandırmanın gururunu yaşıyoruz aslında. Ve 10 binin üzerinde çocuğumuz buralardan eğitimini alarak anaokullarına ya da okullara buradan yolcu oldular. Ve diliyor ve istiyoruz ki tam kapasiteye ulaştığımızda, yani arzu ettiğimiz hedefe ulaştığımızda 20 bin çocuğumuzu her yıl tabiri caizse bu tedrisattan, bu güzel eğitim kurumlarından hayata hazırlayıp yola çıkartmak. Bu yaşta ben demiyorum, bilim insanları söylüyor. Çocuklar 3-4 yaşlarında alacağının %90'ını 95'ini alarak hayat yolculuğuna çıkıyorlar. İşte tam da böyle bir döneme katkı sunmak bir belediye olarak. Bakın bunlar bizim bütçemizde yazılmıyor, doğrudur. Yani bunlar bizim bütçemizde yok, doğrudur. Milyarlarca yatırım yapıyoruz, doğrudur. Niye? Benim evlatlarıma, bu şehrin evlatlarına yatırım yapıyoruz. Biz bu yatırımı yaparken sadece çocuklarımıza değil, geleceğimize yatırım yaptığımızı da biliyoruz. Aynı zamanda hanımefendilere, özellikle annelerin çocuklara dair bu sürecinde aldıkları bu destekle aslında hayata daha etkin katılmalarını da fırsat yakalamalarını sağlıyoruz. Çünkü iş imkanı elde edebiliyorlar, işe girme fırsatını elde edebiliyorlar ve bu fırsatla da kendi ev ekonomilerine katkı sunuyorlar. Dolayısıyla yani bu alkışlanacak bir iş aslında. Bu ödüllendirilecek bir iş ama gel gelelim mevzu olarak sürece gelmesine, yani daha doğrusu mevzu haline <laughs> gelmesine sebep olan başka bir olay ya da uygulama. Yani bizi yazılan yazıyla ilgili anlayamadılar, anlamamazlıktan geliyorlar. Neyse, hakaret cümleleri de kurdular ama hani onlara girmeyeceğim. O bölümü ifade ederken ben şunu söyleyeyim. Bence onlar ne yazdıklarının anlayamıyorlar. Çünkü niyet başka, yazı başka. Niyet başka, yazı başka. Bu tür hizmetler ülke içinde kurumlarda görev yapan her insan için alkışlanacak işlerdir. Bir belediye kreş yapıyor diye öbür belediye kıskanır mı? <laughs> Yani hepsi devletin kurumu. Bir belediye yapıyorsa öbür belediye de gider der ki nasıl yaptın kardeşim, ben de aynısından yapmak istiyorum der. Ben öyleyim. Yani bu ülkenin en küçük ilçesinde bir şey yapılıyor, iyiyse ben bunu alırım İstanbul'da uygularım. İşte Eyüp Sultan'da biz 4 tane kreş açtık. 5 tane biz büyükşehir olarak. Niye? Eyüp Sultan'da daha önce kreş yoktu. Yoktu. Yani biz kreş açtık. Bir tane varmış, başkanımız söylüyor. Biz kreş açtık. 5 tane. Şükürler olsun. İstanbul'un 34 ilçesinde kreş açtık. 34 ilçesinde. Daha da açacağız. İnşallah Türkiye'nin her yerinde açacağız. Onu da söyleyeyim. Zamanı geldiğinde Türkiye'nin her yerinde biz açacağız kreşleri. Şimdi belediye başkanımız göreve geldi. O da hızlıca 4 tane kreşin şu anda hazırlığını yapıyor. 4 tane de o açacak. Yani <laughs> kıskanılır mı? İyi olan bir şeyi o da yapıyor. Başkası da yapsın. Hoşumuza gider. Mesele bundan ibarettir. Kamu kurumları iyilikte yarışır. Birbirini kıskanmaz. Kamu kurumları birbirinin ayağına basmaz. Birbirinin önünü açar. İnsanına daha çok hizmet gitsin diye birbirine yardımcı olur. Ama ben gördüm, vallahi gördüm. Cami yaptım, imam vermediler. Okul yaptım, açılışını yapamazsın dediler. Ben bunları gördüm. Karakol yaptım, karakolun açılışını yapmaya gittik. Polis yok ortada. Polis yok karakolda. Boş karakolu açtık. Ben bunları gördüm. Bu niye yapılıyor biliyor musunuz? Partizanlık. Allah kahretsin partizanlık. Bu partizanlık denen işi, bu kötü bulutları bu milletin tepesinden Allah yok etsin yani. Hani biz ya bu millet ya bırakın milleti rahat ya. Millet birbirine gözü gönlü açık bir şekilde bakabilsin. Birbirine insan gözüyle baksın ya. Her insanı severim yaradandan ötürü demiyor muyuz biz Allah aşkına? Nedir bu? Milletin başında kara bulutlar. Nedir bu? Her gün bir parmak sallayan bir akıl. Halbuki eğitim bizim geleceğimiz. Eğitim varsa geleceğimiz var sevgili dostlar, sevgili basın mensupları, bizi izleyen vatandaşlarımız. Eğitim varsa gelecek var. Adalet varsa memleketin bugünü de yarını da güvence altındadır. Eğitim ve adalet yoksa Allah korusun bu memleketi. Bu kadar net. Onun için biz elimizden ne geliyorsa eğitime destek ve zor koşullarda oluyoruz. İmkanlarımız daraltılmasına rağmen, imkanlarımız kısıtlanmasına rağmen ısrarla bunları yaptık, yapmaya devam edeceğiz. İnşallah kreş açmaya da, adına kreş demeyin de öyle deyin de böyle deyin de falan da filan da. Yani işte çok güzel. Ne diyoruz? Çocuk etkinlik merkezi. Ya da milletimizin anlayacağı dille kreş. Ya da yuvamız İstanbul, adına ne dersen de. Çocuklarımız burayı seviyor. Seviyorsun değil mi oğlum? Aferin sana. Seviyor işte. Gözlerinin işaretini gördün mü böyle? Aferin kuzuma. Evet, teşekkür ederiz. Var mı sorunuz?
Niyet başka, yazı başka dediniz. Diğer taraftan isterlerse bize devredebilirler, devam ettirir dedi. Diğer taraftan bu müfredat ele içeride öğrenenler. İçeride ne öğretiyor? Rahatsızlık nedense?
Çocuklarımıza çok güzel şeyler öğretiyor. Yani çocuklarımızla bu yaşta ne öğrenmesi gerekiyorsa öğretiyor. Bu memleketin o güzel şarkıları, türküleri, eğlenceleri, oyunları öğretiliyor. Çocuklara bu yaşta ne? Hep güzellikler, birbirine saygı duymayı, düzene uymayı, birbirine saygı duymayı, kızıyla erkeğiyle bir arada Birey olabilmeyi öğreniyorlar. Hayata başlıyorlar. Annemiz söyledi. 3 yaşında geldi ve konuşamıyordu benim çocuğum. Konuşamıyordu. Konuşma terapisi şu bu dünya paraydı. Benim onu verme şansım yoktu. İçeride söyledi. Buraya geldi hızlıca birkaç ay içinde benim çocuğum konuşmaya başladı. Konuşmayı öğreniyor. Konuşmayı öğreniyor. Yani öyledir yani çocuklarımız birbiriyle enerjisi yüksek hayata atılırlar ve sonra aradan aylar geçiyor. Bu çocuklar sorgulamayı öğretiyor. Soru sormayı öğreniyor. Belediye başkanına hesap sormayı öğreniyor. Ha, bunları istemiyorsanız ayrı. İstiyorum. Ben istiyorum soru sorsun çocuklarımız, bize hesap sormayı da öğrensin, hakkını aramayı da öğrensin. Yani dünyanın en iyi eğitim metodu neyse, bu ülkeye yakışan en iyi çocukların eğitim metodu neyse burada o var. Ama ben bu topraklara yakışmayan eğitim sistemini birçok yerde görmüş bir belediye başkanı. O dönemde ilçe belediye başkanı iken gezebiliyordum. Oralarla ilgili uyarılarımı da yapmış birisiyim. Kaymakamına, milli eğitimine, şuna buna. Gitsinler önce oralara bir baksınlar. Bizim zaten bakacak her şeyimiz ortada. Buyursun gelsinler. Ben Milli Eğitim Bakanı'nı davet ettim orada. Gerekirse bize devretsinler, biz yaparız. Siz o kafayla yapamazsınız. Siz bu kafayla yapamazsınız. Yaparsanız açın zaten, yapın. Yapın, buyurun gelin yapın. Gösterelim size. Ben olsam gelirim bakarım ne yapıyorlar. Buyursun gelsin. Ama ettiği sözlerden sonra gelebilir mi, cesareti var mı onu bilmem. Kim aldıysa ona sor kardeş. Bugünün konusu değil. Yanlış alınmış, eksik alınmış. Baksınlar çözsün. Benim işim o değil. Benim işim bu. Bugüne konuşalım olur. 2007. Ben 2007'de inşaat yapıyordum. Trabzonspor'da yöneticiydim. Onu sorarsan anlatırım sana.
Belki düzenlemesi
Yapsınlar, yapsınlar. Doğru dürüst işler yapsınlar. Bak 2016'da saçma sapan bir yasadan belediye başkanları içeri atılıyor. Tekme tokat, sille bilmem. 2016'da niye o kararı aldı? Ben de belediye başkanıydım. O günden beri karşıyım yani. Yani 2007. Yanlış, eksik düzeltir. Doğru, doğru var bugün, doğru. Bak anneler mutlu, çocuklar mutlu, hayata mutlu bakıyorlar. Evet. Sayın Bakan Mehmet Şimşek, artık bu konuda size sesleniyorum. Ortaya konuşmuyorum. Haksızlık yapıyorsunuz, hukuksuzluk yapıyorsunuz. Dedik ki size oturalım. Bunlar kararnameyle değil, belediyelerle oturun, konuşun, düzen kurun, sistem kurun. Kamu kurumu cezalandırılmaz. Türkiye'de 210 belediyenin CHP'liydi. Şimdi 420'ye yakın. Yani bir günde bu borçlar olmadı. AK Partili de var, CHP'lisi de var, diğer partiler de var. Çağırın böyle kararnameyle para hesap. 3 milyarın üzerinde para kestiniz İBB'den 2 ayda. Ne oldu ya? Al bu cepten koy o cebe. Niye? Acaba İmamoğlu'na biraz daha zarar verebilir miyiz? Ayağına basabilir miyiz? Böyle saçma bir şey olur mu ya? Bu mu itibarlı? Ekonomiyi böyle mi düzelteceksiniz yani? Ben olsam ekonomiyi yöneten ve bir program yöneten siz bugün bu ülkede yapılan hukuksuzluklar, boş gündemler, güven kaybına uğratılan bir takım hamlelere de dahi laf ederim. Edin. Ben itibarlı bir Maliye Bakanıyım ve bu ülkenin ekonomisini düzeltmeye çalışıyorum diyorsanız size sesleniyorum. Belediyelerin ayağına basmayın. Bu ülkenin itibarsızlığını büyüten bir takım hamlelere müdahale edin. Ekonomi öyle tek başına hesap makinesi değildir yani. Ekonomi mahkemeden başlar, okullardan devam eder ve başka noktalara doğru gider. Ekonomi öyle hesap makinesiyle, maliye bilmeyle de düzelmez. Yani dün ekonomiyi de kötü yönetiyorlardı. Yargıya da müdahale ediyorlardı. Efendim enflasyon, faiz sebep, enflasyon sonuç uydurmasıyla hareket edip o gün öyleydi. Şimdi biz ya bu faiz sebep enflasyon sonucu düzeltelim, diğeri de düzelir derseniz olmaz kardeş. Sevgili bakan, olmaz. Enflasyon düşmez. Bak faizi %50'de tutmaya çalışıyoruz ama enflasyon düşmüyor. Piyasa faizi %65-70, maliyeti %80 düşmez. Niye? Yargıya müdahale olursa düşmez. Yapılan güzel bir işe taş konursa düşmez. Gidip belediyenin kasasına para girmeden onu nasıl alıp götürürüz diye yaparsanız olmaz. Bakın 2019'da Ekrem İmamoğlu 23 Haziran seçiminde seçileceğini anladılar. 15 gün önce, 10 gün önce belediyenin kasasına parayı yolladılar. Tarihte yok. Tarihte yok. Ay sonu yatması gerekir. O günün parası 1 milyar 600 milyon. Onu bugün 10'la çarp yani. 16 milyar. 20 milyardı. 10 gün niye? Ekrem İmamoğlu seçilecek anladılar. Yolladılar. Kuruş bırakmadılar kasada. Borcu olan tanıdıklarına paraları gönderdiler. Sıfır parayla bize kasayı bıraktılar 2019'da. Şimdi ne yapıyorsunuz? Şimdi gelmeden İmamoğlu'nun yönettiği İstanbul Belediyesi'ne gitmesi, buradan hop parayı alalım. Biz ne konuştuk Sayın Bakan? Oturalım, istişare edelim. Borçlar yapılandırılsın. İnsanlar bu paraları ödeyebilsinler. Bunlar kamu kurumu, kimsenin malı mülkü değil. Biz bu belediyeye devraldığımızda 14 tane şirket belediyenin ihalesine bile giremiyordu. Niye? SGK borcu vardı, vergi borcu vardı. Hem de milyarlarca lira. İGDAŞ Genel Müdürlüğümüzü yaptı. Şimdi Eyüp Sultan Belediye Başkanımız. Yahu görülmemiş bir şey. Seçime gidiyorlar. Parayı kullanalım diye İGDAŞ'ın gaz faturasını ödemediler. İGDAŞ'ın 2 aylık mı? 3 aylık. BOTAŞ'a 3 aylık faturasını ödemediler. Niye? Oradaki parayı hortumlayalım, aktaralım İBB'ye, oradan millete kullanalım, şey yapalım. Seçimde kampanyamız güçlü olsun diye. Ayıptır. Devletin kuralları vardır. Bankada kuralları vardır. Belediyede kuralları vardır. Efendim maliyede kuralları vardır. Efendime söyleyeyim bakanlıklarda kuralları. Bunları çiğne, ondan sonra ekonomi düzelsin. Milli Eğitim Bakanı oradan laf yetiştirsin İmamoğlu'na. Ondan sonra ekonomi düzelmez kardeş. İmamoğlu'na laf yetiştir. İmamoğlu'na efendime söyleyeyim Adam gibi okul. Bir Milli Eğitim Bakanı adam gibi okul der mi ya? Ülkede hangi okullar adam gibi ya da adam gibi değil? Bir Milli Eğitim Bakanı böyle konuşur mu? Benim İstanbul Üniversitesi orada işte 500 küsür yıllık okul. Mezunlarına buradan <laughs> selam yolluyorum. Yani mezuniyetime katakulli diyor. Biz katakulli kime kullandıklarını biliyoruz. 10 yıl, 10 yıl kadar önce, 12-13 yıl kadar önce, 14 yıl kadar önce, 15 yıl kadar bu memleketin onurlu subaylarına katakulliyi kim söylüyordu biliyoruz. Abilerinden bunları öğrenmiş Sayın Bakan. Ama ben bir şey daha anlatayım. Kuralsızlık adına Maliye Bakanı'na da bu gönderme olsun. Bir çevrenize bir bakın. Bakın bir şey söyleyeceğim. Özel konulara girmek istemem ama hani benim damarıma fazla değiyorlar, dokunuyorlar. Çok benim özel hususuma girdikleri zaman bu işlere çok girmem. Yani ben de derim sana yani seni oraya atayanın diplomasına bak önce derim ama o işe girmem. Ama şuna girerim mesela. Şuna girerim. Bir Yusuf Bey bakan değil mi? Nasıl Yusuf Bey profesör oldu? Bu ülkede profesör nasıl olunur vatandaşlarımız biliyor mu? 5 yıl doçentlik kadrosunda kalmanız gerekir. Peki Yusuf Bey 5 yıl kaldı mı doçentlik kadrosunda? Kalmadı. Nasıl profesör oldu? 5 yıl kalması gerekir. Kalmadı. Peki 5 yıl kalmayan Yusuf Bey sonra profesör oldu, ardından rektör oldu. Nasıl? Rektör nasıl olunur? 3 yıl profesör kalmanız lazım. 3 yıl. 3 yıl profesör kalmanız lazım. Pat diye profesör, pat diye rektör oldu. Nasıl oldu biliyor musunuz? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle 48 saatliğine kararname yayınlandı. 48 saatliğine. 48 saatliğine kararname yazıldı. Kararnamede 48 günlük profesör rektör olarak atandı. O atandıktan sonra o kararname tekrar iptal edildi. Bunlar kararname çocuklar. Bize hak hukuk hatırlatıyorlar. Bunlar kararname çocukları. Bize hak hukuku söylemeye çalışıyor. Utanın ya. Yani bari konuşurken utanın. Bir aynaya bakın, utanın. Utanma yok ki sizde. Çünkü her şeyi kolay elde etmişsiniz. Biz tırnaklarımızla gece gündüz çalışıyoruz bu millet için. Çalışmaya da devam edeceğiz. Onun için önce insan bir kendine bakacak. Yukarıdan aşağı bir kendini süzecek. Ben nasıl geldim buraya? 48 günde nasıl profesör oldum, sonra da rektör oldum? Böyle bir şey olmaz. Bu milletin abi. Sonra ne olacak? Şimdi binlerce akademisyen var. Siz boşuna uğraş. Bak 48 günde profesör, 48 günde rektör. Binlerce akademisyen üniversitelerde. Yazık değil mi? Burada bulunanların oğludur, kızıdır, abisidir, ablasıdır, kardeşidir, amcasının kızıdır, dayısının oğlu. Yazık değil mi onlara yani? Onlar akademisyen değil mi? Peki bu ülkede ben çalışırsam olur şiarını bir milletine vermeden olur mu bu işler? Olmaz. Onun için Sayın Bakan, bırakın belediyenin kasasından para kesmeyi. Oturun belediyelerle konuşun. Biz de sizi alkışlayalım. Size söyledim. Siz başarılı olun. Bu memleketin ekonomisi iyi olsun. En önde sizi alkışlamayan namerttir dedim. Ben yaparım bunu. Çünkü ben ülkenin ekonomisinin iyi olmasını istiyorum. Ama AK Parti düzeltmiş, ama başkası düzelt. Kim düzeltirse düzelsin. Ama siz düzeltemeyeceksiniz. Siz düzel. Çünkü bu kafayla düzelmez. Sayın Bakan öyle çığırtkanlık yaparak, Milli Eğitim Bakanı'na bu sefer söylüyorum. Çığırtkanlık yaparak ben burada kamikazelik yapayım, beni atayan o 48 günde rektör yapana ya da bakan atayana şirin gözükeyim, biraz daha madalya takayım. Boş işler o işte. Boş işler.
Boş işler. Pıt diye gidersin. Pıt diye gidersin. Onun için bu memlekette nizam, intizam, kurallar, kurumlar kutsaldır. Bak bunlar çok önemli. Herkese eşit uygulanacak. Herkese. Allah bu memleketteki her insanı adaletsizlikten korusun. Allah bu memleketteki her insanı eşit imkanlar alabildiği, fırsat eşitliği. Çok eksiğimiz var. Çok kapatmamız gereken işler var. İnşallah her birisini tek tek başarırız. Hep beraber el ele başarırız. Kreşimizin önünde başka sorularınıza da muhatap olmak zorunda kaldık. Tekrar kreşlerimizin güzel evlatlarımıza güzel eğitimler vermesini istiyoruz, arzu ediyoruz. Annelere daha özgür, daha huzurlu. Ben niye anne kart vereceğiz dedim 2019'da? Keyiften demedim yani. Millete yaranmak için de demedim. Ben anneleri ziyaret ettim evde kardeşim. Diyor ki anne bana, sokağımdan başka bir yer bilmiyorum İstanbul. Çocuğumla eve hapsoldum. Bir yere çıkamıyorum. Ben gezdim. Ben binlerce ev gezmiş bir belediye başkanı. Öyle koltukta oturmadım Allah'a şükür. Koltuğun sıcaklığını da sevmem yani. Bana ait değil, o millete ait. Orayı ısıtmak için bizi seçmediler. Onun için başkanlarıma derim, çıkın kardeşim. Her gün çıkacaksınız. 5 saat, 10 saat milletin arasında. Bu iş öyle. Bu işi yapıyorsan öyle yapacaksın. Yoksa git otur evinde. Başkası gelsin. O bakımdan o anneleri gördüm. Dedim ki biz bu annelere bir serbestlik tanı. Bu memleketin anneleri huzurlu olursa çocukları iyi olur. Çocukları iyi olursa memleketin geleceği iyi olur. Ya bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Onun için verdik. Helali hoş olsun.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.